Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sabahki video gibi yeni bir video çekiyoruz. Evet. Yarım saattir bu videoyu uğraşıyoruz çekmek için. Evet arkadaşlar. Menajerimin hazırladığı o kağıtlardan. Şimdi ben seçeceğim. Cezalar ve iyiler. Evet. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Menajerimin hazırladığı o şeyi şimdi bakıyorum. Kötü şeyler var mıdır? Var. Ben bakmadım. Bu ne ya? Pilav yemeği. Hiç de pilav sevmem. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar. Getirdi şimdi. Cacıkla birlikte getirmiş. Ben sevmem. Cacığı biraz severim. Şimdi de yeni karar aldı. Diyor ki bunu 5 saniye içinde yiyeceksin yoksa bir tokat. Yemem lazım. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki yeni karar aldık. 10 saniye oldu. Evet, ceza 10 saniye oldu. Sıcakmış galiba biraz. Evet arkadaşlar.
Başlatıyorum. Başla.
Bekle, bekle. Tamam. Bekle. Daha var şimdi. Kollarımı katlayayım. Hem. Hem hem. 1, 2, 3 dediğinde başlayayım. Başlayayım. No! No! Çok sıcak.
Ye, az zamanı kaldı.
Pes pes. Ah. Pes. Şimdi dayak yiyeceğim. Ay. Sen niye bana tuz attın? Evet arkadaşlar, hadi geçelim. Evet arkadaşlar, bitiremedim ve pas ettim. Şimdi menajerim bana bir tokat atacak. Sonra mı vuracağım? O zaman haydi öbürüne geçelim. Evet arkadaşlar, menajer durdurma esnasında vurdu bana. Oy, ağrıyor. Pis vurdu. Evet. Yenisine geçelim. İyi bir şey yok bak. Böyle buz gibi bir su olacak. Kayıt sonrası içerim de. Şimdi daha iyi olur. Şunu alacağım. İçimde kaldı. Şunu alalım.
İstediğin kötü bir şeyi iptal ettirme. Şimdi menajer bu bende kalsın. Kullanacağım ben bunu, tamam mı? Keşke pilav gelseydi, ben bunu direkt verseydim. Evet haydi geçelim. Evet, şimdi devam ediyoruz. Hala kartım bende. 3 tane kalmış. Seçtim. İlk elime bu geldi. 10 saniyede tuzu bitirme. Evet geçelim. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ben bunda pas hakkımı kullanmak istiyorum. Evet. Sonraki cezalar ne gelirse gelsin. Bir şey olmaz. Evet hadi geçelim. Evet arkadaşlar şimdi yenisini alalım. Alabilir miyiz? Son iki tane kalmış. Boy. Sakızı yüzüne mi gözüne mi? Yüzüne. Sakız getir. Evet geçelim. Evet arkadaşlar. Menajer şimdi hallediyor. Başlayalım. Oh, şu yastığı bir düzelteyim. Evet hadi geçelim. Evet arkadaşlar menajer yaptı şu balonu. Şimdi yüzüme vuracağım. Şuraya mı şuraya mı? Sağ sol. Buruna. Ben kapatayım o bana atsın. Ben.
Saçını yapıştır.
Atla şunu. Hayır. Olmaz. Sakız bana zaten. Bu bizim. Evet hadi geçelim. Evet arkadaşlar sonuncu cezamız ya da iyi bir şey. Fazla iyi bir şey çıkmadı. Alamadım. Ver. Ver. Cezamı ver. Ver. Bir bardak sıcak suyu durmadan için yoksa kafaya dök, menajer dökecek. Tabii ki de içeceğim. Hadi geçelim. Geç geç. Sıcak mı bu, soğuk mu? Belli olmuyor. Evet şimdi içeceğim bunu.
5 saniyede. 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3, 4, 5.
Ey.
Kalanını yüzde fırlatacağım da.
Kalmadı. Bırakmam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Evet, hadi başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hadi bitti. Ne? Evet, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi geçelim.